Bakın, son dönemde özellikle gençlerde sıkça duyduğumuz bir kavram var. Bed rotting, yani saatlerce yatakta kalmak, telefona bakmak, kaydırmak, hiçbir şey yapmamak. Şunu en baştan net söyleyeyim, bu durum tembellik değildir ama masum bir dinlenme hali de değildir. Beyin bunu neden yapar? Çünkü beyin zorlandığında, stres altındayken, duygusal olarak tükendiğinde en hızlı rahatlamayı arar. Yatak, sıcak, telefon, dopamin. Kısa vadede rahatlatır. Ama sorun şurada başlar. Bu durum uzadıkça beyin toparlanmaz, daha da yavaşlar. Saatlerce yatakta kalıp ekrana bakmak, uyku uyanıklık döngüsünü bozar, kortizol dengesini altüst eder, dopamin sistemini köreltir, dikkat, motivasyon ve enerji seviyesini düşürür. Yani kişi yataktan kalkamadığı için değil, yatakta kaldığı için daha da halsiz hale gelir. Buna biz klinikte ne diyoruz? Pasif kaçınma davranışı. Beyin, beni zorlayan hayattan bir süre kaçayım der. Ama kaçtıkça geri dönmek daha zorlaşır. Şunu da ayıralım. Kısa süreli dinlenme gereklidir. 10 dakika, 20 dakika, gözleri kapatmak, bedeni sakinleştirmek, bunda sorun yok. Ama saatlerce hareketsizlik bedeni değil zihni yorar. Çünkü insan beyni hareketle, ışıkla, ritimle çalışır. Sabah ışığı, hafif hareket, nefes, kas aktivitesi. Bunlar beyine hayattayım sinyali verir. Yatakta ekranla geçirilen uzun süre ise beyne şunu söyler: Tehlike yok ama amaç da yok. İşte bu durum zamanla mental bulanıklık, duygusal donukluk, motivasyon kaybı, anksiyete ve çökkünlük hissini artırır. Çözüm sert değildir. Kalk silkelen demek işe yaramaz. Çözüm nazik ama net sınırlar koymaktır. Yatak dinlenmek içindir. Saatlerce uyarana maruz kalmak için değil. Telefon yerine güneş ışığı, derin nefes, kısa bir yürüyüş, pencereyi açmak bile yeterlidir. Bedeninizi dinleyin, evet, ama bedeninizi terk etmeyin. Çünkü uzun vadede iyileşme kaçmakla değil, küçük ama sürekli hareketlerle gelir.